Alman Savunma ve Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nden Yarbay Michael Karl, Almanya'nın Azerbaycan'la Karabağ'da savaştığı varsayımında bulundu ve büyük bir itiraf yaptı. Almanya'nın Azerbaycan'la savaşsaydı SİHA'lar yüzünden büyük bir yenilgiye uğrayacağını söyleyen Michael Karl, Türk SİHA'ları karşısında Almanya'nın şansı olmadığını söyledi. Alman Savunma ve Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nde uzman olarak görev yapan Yarbay Michael Karl, Türk SİHA'larına karşı Alman ordusunun nasıl bir reaksiyon gösterebileceğine dair değerlendirmelerde bulundu. Akşam gazetesinin haberine göre Alman ordusu böylesi silah sistemlerinin karşısına çıkmış olsa kendisini yeterince korumayı başaramazdı. Almanya bu konuda çok da kötü sayılmaz ancak geleceğin savaş teknolojileri hızına erişilmesi zor bir ivmeyle gelişmeye devam ediyor. Alman ordusunun da bu hıza ayak uydurabilmesi gerekir, dedi. Silahlı ve silahsız insansız hava araçları konusunda ABD, Çin, İsrail ve Türkiye'nin küresel piyasayı domine ettiğini ifade eden Karl, Bayraktar TB2 SİHA'ların Libya, Suriye ve Dağlık Karabağ coğrafyalarında aktif, etkili ve başarılı bir şekilde kullanıldığını hatırlattı. Alman komutan, Türk yapımı Kargu 2 dronları herhangi bir insan kontrolü olmaksızın yalnızca yapay zeka ile düşmanı tanımlayarak başarılı bir saldırı gerçekleştirdi. İnsan gücü artık savaş alanlarını terk etmeye başladı şeklinde konuştu. Bu arada Akıncı ve Aksungur'un testleri yapıldı ve Türk SİHA yetenekleri yeni bir aşamaya geçiyor. Şimdi sizlere bu yetenekleri EDAM'da Güvenlik ve Savunma Araştırmaları Programı'nın direktörü Doktor Can Kasapoğlu'nun bir analiziyle anlatacağım. Bugünlerde Türkiye'nin milli güvenlik gündemi, Irak'ın kuzeyindeki PKK terör hedeflerine yönelik sınır ötesi harekat, F-35 programı iştirakinin resmen sona ermesi gibi gündemlere yoğunlaşırken, başarıyla tamamlanan iki silahlı insansız hava aracı testi, Türk savunma sanayinin söz konusu alanda yeni bir aşamaya geçmek üzere olduğuna işaret ediyor. Bahse konu testlerde dikkat çeken en kritik husussa kullanılan platform mühimmat kombinasyonu. Bu çerçevede Baykar tarafından üretilen Akıncı, Roketsan'ın MAM, mini akıllı mühimmat serisinin son ve en ağır versiyonu olan MAM-T ile başarıyla denendi. Bir başka testte ise TUSAŞ tarafından üretilen Aksungur, KGK SİHA 82 bombasını başarıyla kullandı. Bunlar yakın gelecekte oyun değiştirici olacak bir askeri kapasitenin inşa edildiğini gösteriyor.
Zeytin Dalı, Bahar Kalkanı gibi asimetrik düşman unsurlarına karşı icra edilen harekatlar açısından ağır mühimmat, yüksek faydalı yük kapasiteli SİHA kombinasyonu, hedeflenen sonucun çok daha kısa sürede daha etkin biçimde alınması anlamına gelecektir. Ayrıca 30 kilometre kadar etkili menzile sahip söz konusu mühimmatlar, SİHA'lara, düşman alçak orta irtifa hava savunma sistemlerine ve bu sistemlerin sorumluluk sahalarına daha uzaktan taarruz edebilme imkanı da sağlayacak. Savunma ve askeri bilimlere ilgi duyan okurlar için Türk robotik harp gelişmelerinin ne anlama geldiğini daha ayrıntılı açıklayalım. Suriye, Libya ve en son Karabağ'da Türk SİHA'larının hedeflerine karşı kullandığı ve bu satırları okuyanların muhtemelen dijital ortamda yayılan videolarla izledikleri temel mühimmatlardan olan Roketsan yapımı MAM-L'yi inceleyelim. Bayraktar TB2 ve Anka SİHA'ları tarafından kullanılan söz konusu akıllı mühimmat, harp başlığı konfigürasyonları, örneğin zırhlı platformlara karşı tandem harp başlığı, korunaklı ve kapalı mevzilerdeki hedeflere karşı termobarik harp başlığı gibi ve hassas güdüm sistemleriyle dikkat çekiyor. Öte yandan Bayraktar TB2 ve Anka gibi sınırlı, faydalı yük kapasitesine sahip sınıflar için dizayn edilmesinden ötürü MAM-L akıllı ateş gücünü harp başlığı da dahil yaklaşık 22 kilogram toplam ağırlığa sığdırmak zorunda. Bu durum ana muharebe tanklarına karşı tam etki göstermek için hedefe yaklaşma açısı ve açık arazideki düşman personeli üzerinde etki yarıçapı gibi hususlarda doğal olarak kısıtlıkları da beraberinde getiriyor. MAM-T 94 kilogram toplam ağırlığı, dolayısıyla da daha büyük bir harp başlığıyla çok daha yüksek bir ateş gücü anlamına gelecek. Aksungur'un testlerinde kullandığı KGK-82 serisi ise esasen güdümsüz olan MK-82 bombalarının kanatlı güdüm kitleri eklenmesiyle INS ve GPS tabanlı güdüm sistemleriyle 10 metrenin altında vuruş hassasiyeti olan akıllı bombalara dönüştürülmesine dayanıyor. Anglo-Amerikan askeri literatüründe Joint Direct Attack Munition, GDM, müşterek doğrudan taarruz mühimmatı olarak adlandırılan söz konusu kabiliyet, Türkiye'de de başarılı bir modernizasyonla takip edildi. 340 kilogram ağırlığındaki KGK SİHA 82'de anladığımız kadarıyla sözü edilen ailenin insansız platformlar için sertifiye edilmiş varyantı. Peki, Akıncı ve Aksungur gibi Bayraktar TB2 ve Anka'ya kıyasla çok daha yüksek faydalı yük kapasitesi olan sistemlerin MAM-T ve benzeri mühimmatla uçması neler getirir? Öncelikle harekat tasarısı, CONOPS, Concept of Operation imkanlarından başlayalım. Örneğin MAM-T düşman ana muharebe tankları gibi zırhlı kara araçları arasında en üst segmentte yer alan platformların imhasında çok daha büyük bir başarı potansiyeli taşıyacak.
Karabağ Savaşı bilhassa Ermeni işgal birliklerinin kayıpları, elektronik harp ve ağ merkezli hava savunma mimarisiyle yeterince korunmayan zırhlı ve mekanize unsurların SİHA'lar karşısında ne kadar çaresiz olduğunu da ortaya koymuştu. Nitekim Azerbaycan resmi verileri toplam 287 Ermeni ana muharebe tankının imha edildiğini belirtiyor. Açık kaynaklı istihbarat verileri de yakın bir tahmin yapıyorlar. Böyle bir yeteneğin çok farklı boyutlarda kendini göstermesi mümkün. Zeytin Dalı, Bahar Kalkanı gibi asimetrik düşman unsurlarına karşı icra edilen harekatlar açısından ağır mühimmat, yüksek faydalı yük kapasiteli SİHA kombinasyonu, hedeflenen sonucun çok daha kısa sürede daha etkin biçimde alınması anlamına gelecektir. Ayrıca 30 kilometreye kadar etkili menzile sahip söz konusu mühimmatlar SİHA'lara, düşman alçak orta irtifa hava savunma sistemlerine ve bu sistemlerin sorumluluk sahalarına daha uzaktan taarruz edebilme imkanı da sağlayacak. Ayrıca SİHA'lar konvansiyonel harp parametreleri açısından da önem arz ediyor. Örneğin The National Interest'te Ocak 2021'de yayımlanan bir makale, Yunanistan-Türkiye askeri dengesi kapsamında Atina'nın 1300'den fazla platformdan oluşan ana muharebe tankı envanterinin Karabağ'dan öğrenilen dersler dikkate alındığında Türk SİHA'ları karşısında önemli sorunlarla karşılaşabileceğini vurgulamıştı. İsrail Hava Savunma Programlarının mimarı Dr. Uzi Rubin dikkat çekici biçimde Karabağ Savaşı'nı insansız hava gücü tarafından kazanılan ilk harp olarak tanımlıyor. Akıncı gibi SİHA'lar bahse konu analizleri daha da pekiştirecektir. İkinci temel husus savunma ekonomisiyle ilgili. Mevcut koşullarda F-35 5. nesil savaş uçağının 1 saatlik operasyonel uçuş maliyetinin 36 bin ile 44 bin ABD doları arasında değiştiği düşünülüyor. Açıkçası daha kötümser tahminler de var. Türk Hava Kuvvetleri envanterinin büyük kısmını teşkil eden 4. nesil F-16'lar bu kadar pahalı platformlar olmasa da yine de tek bir platformun bir saat görevi için binlerce dolarlık yüksek bir maliyetten söz ediyoruz. SİHA'larsa insanlı uçaklara kıyasla savunma ekonomisi için daha az yük oluşturan sistemler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesi harekatlarda ve terörle mücadelede hava kara görevlerinin bir kısmını SİHA'lara ve yine daha az maliyetli bir çözüm olan Hürkuş C gibi hafif taarruz uçaklarına tevdi etmesi mümkün. Tam da bu noktada Atak 2 ağır taarruz helikopterinin 2020'lerin ortasında envantere girmeye başlayacağını da hatırlatalım. Elbette üçüncü temel husus personelin yüksek riskli bölgelerden kaçınmasını sağlamak. Suriye'de son 10 yıldır Ürdün'den Rusya'ya kadar birçok aktörün yaşadığı deneyim, bu tip harp sahalarının pilotlar ve muharebe arama kurtarma çalışmaları için ne kadar riskli olduğunu ortaya koydu. Türkiye ise söz konusu riskli bölgelerde ağırlıklı olarak SİHA'larla uçmayı tercih etti. 2020'li yıllarda Akıncı ve Aksungur benzeri platformlar ağır ve akıllı mühimmatla Türk siyasi askeri karar vericilere çok daha fazla seçenek sağlayacaktır.
Baykar tarafından üretilen Akıncı, Roketsan'ın MAM, mini akıllı mühimmat serisinin son ve en ağır versiyonu olan MAM-T ile başarıyla denendi. Bir başka testte ise TUSAŞ tarafından üretilen Aksungur, KGK SİHA 82 bombasını başarıyla kullandı. Bunlar yakın gelecekte oyun değiştirici olacak bir askeri kapasitenin inşa edildiğini gösteriyor. Son olarak elbette Akıncı ve Aksungur gibi sistemlerin MAMLE ve KGK SİHA 82 testlerinden çok daha fazlasını ifade edeceğinin de altını çizelim. Söz gelimi, Aksungur'un deniz karakol ve denizaltı harbi konseptlerine uygun faydalı yük konfigürasyonları, örneğin sonobuoy ve manyetik anomali algılayıcıları, Türk Deniz Kuvvetleri ve Türkiye'nin savunma ihracatı açısından çok cazip seçenekler sunabilir. Benzer şekilde Akıncı'nın SOM seyir füzesi taşıma kapasitesi, sistemi yüksek değerli hedefler karşısında derin darbe, Deep Strike yeteneğiyle donatabilecek potansiyele sahip. Bu satırların yazarı uluslararası yayınlarda mevcut trendlerin böyle devam etmesi halinde Türk SİHA ve robotik harp kabiliyetinin altın çağının daha yaşanmadığını, önümüzdeki dönemde envantere girecek sistemlerle Suriye, Libya ve Karabağ'da alınan sonuçlardan çok daha fazlasının mümkün olduğunu belirtmişti. Açıkçası Akıncı ve Aksungur testleri bu tip analizler için cesaret verici nitelikteler. Elbette aşılması gereken ciddi eşikler de var. TCG Anadolu'nun bir SİHA gemisi olması konsepti ve yine sessizce yürüyen insansız kara harp araçları programı en çetin testlerin başında geliyor.